Evet. Batı olarak Türkiye'de görmek istediğimiz siyasetçiyi seçtiğimiz Kim Başkan Olmak İster yarışmamıza devam ediyoruz. Sayın İnce şu ana kadar 6 soruda başarılı oldu. Ve sırada 7. soru var. Hazır mısınız?
Hazırım.
Seçimi kaybederseniz tepkiniz ne olur? A. Seçmen kitlemi sokağa dökerim. B. Yunanları denize dökerim. C. Adam sen de derim. D. Adam kazandı derim.
Kolay bir soru geldi. Cevap vermek istiyorum. D. Adam kazandı derim. Son kararım.
Ne yazık ki doğru cevap A şıkkı olacaktı. Alkışlarla uğurluyoruz sizi. Maalesef aradığımız başkan değilsiniz. Sıradaki yarışmacımız geliyor.
Adam eledi. Tüh.
Hoş geldiniz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki tanıyabilirsiniz. Ben kutuplaşmadan yana değilim. Barıştan, sevgiden yanayım. Şimdi siz beni tanımasanız bana kutuplaşırsınız. Her yerde söylüyorum bunu. Bu dünya kutuplaşmadan çok çekti. Bakın tabiat bile bize kutuplaşmayın diyor. Bugün baktığınız zaman küresel ısınmayla beraber dünyanın kutupları bile eriyor. Yani tabiat bize kutuplaşmayın diyor. Kutup.
Sanıyorum anlaşıldı. Pekala, hazırsanız başlayalım.
Hazırım.
İşte ilk sorunuz. Türkiye'nin Rusya'dan S-400 füzesi almasını nasıl değerlendirirsiniz? A. Ben belediye başkanlığına adayım, bana ne bundan? B. Bu bizim kendi meselemiz, sana ne bundan? C. İster Rus'tan alırız, ister Japon'dan, kime ne bundan? D. Can sıkıcı buluyorum.
Bakın şimdi bir aile büyüğümüzün çok sevdiğim bir lafı vardır.
Süreniz doluyor.
D can sıkıcı buluyorum, son kararım.
Tebrikler! Sırada ikinci soru var. 15 Temmuz günü yaşananları nasıl tarif edersiniz? A. Halk demokrasiye sahip çıktı. B. Kuvayi Milliye ruhu canlandı. C. Batı destekli bir darbeydi. D. Sokağa dökülenlere akıl fikir diliyorum.
Ben o gece zaten sulh demiştim. O gece sulh önemliydi biliyorsunuz. Tweet de yazmıştım bu şekilde. O yüzden D şıkkı diyorum, son kararım.
Tebrikler! Bu gerçekten aradığımız cevaptı. Orada yarışmaya kimle geldiniz?
Beni bir an olsun yalnız bırakmayan sevgili Canan arkadaşımla geldim.
Canan Hanım, sizce arkadaşınız başarılı olabilecek mi?
Kesinlikle çok yoğun çalıştık, hazırlandık. Heyecanlanmazsa sonuna kadar gider diye düşünüyorum.
Siz neden katılmayı düşünmediniz?
Zaten kazanırsa paylaşacağımız için sorun yok. Eş başkan gibi.
Harika. Pekala, sırada üçüncü soru. PKK yöneticileri size açıktan destek verse tepkiniz ne olur? A. Seçim kazandıracaksa sessiz kalırım. B. Terörü lanetlerim. C. PKK'yı lanetlerim. D. Sizin desteğiniz yere batsın derim.
Ben hemen cevap vermek istiyorum. Bu Canan Hanım'la beraber çalıştığımız bir konuydu. A. Seçim kazandıracaksa sessiz kalırım, son kararım.
Bravo! Gerçekten çok iyi gidiyorsunuz. Sırada dördüncü sorumuz var. Sistemde bir arıza oldu sanırım. Sorunun bir daha yüklenmesini bekleyelim.
Olmaz. Beni ilgilendirmez. Soruyu bildim, kabul edeceksiniz.
Ama bir sıkıntı oldu. Bir daha yükleyelim. Zaten biliyorsanız gene bilirsiniz.
Katiyen kabul etmiyorum. Ben soruyu bildim. Beni ilgilendirmez. Geri dönüşü yok bunun. Hatta bakın profilime bile yazdım. 4 soru bilen adam yazdım. Bu mevzu kapandı artık. Lütfen altyazı geçer misiniz? 4 soru bilen adam diye.
Pekala. Beşinci soruya geçiyoruz o halde. Maalesef bugünlük süremiz doldu. Bir sonraki programda yarışmaya devam edeceğiz. İyi akşamlar.